Hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yok adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribe de bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yok adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavanla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama be heyran alem bize hayran Rozbaş <laughs> sizi kardeş Kervana takılan zehele yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzelimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim <laughs> eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı foşomuz ya Oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı camlı yagalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar bağladı camlı yagalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir Yaşarız biz yenene kadar Ha ah, siktir yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Ha ah, ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git bam, git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden Sıkıldım artık dalaverelerden Yeni bir aksiyona açalım mı yelken Ner ya da gök canım öleceğiz zaten oh, <laughs> Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar Tribede bağladı camlu yagalar Hadi yagalar eğlenelim göt <laughs> Agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Nof, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Kulübede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar, eğlenelim öte adalar noh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Altyazı M.K. Hızımızdan ne alıyor karalar bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar Hızımızdan ne alıyor karalar Tribe bağladı tabloyu agalar Hadi agalar eğlenelim Yota adalar rof oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün taranla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayramma be hayran alem bize hayran Rozbaş <laughs> Cici kardeş kervana takılan Z hele yaktaş iki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfime eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz yok bu oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar Tribe bağladı canlı yagalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar her bir yarış biz yenene kadar Bu oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribede bağladı canlı yagalar Hadi yagalar eğlenelim Rota adalar ruh oh, agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar her bir yarış biz yenene kadar Ah siktir yalanlar basittir Yanan yeah. gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Ha yeah. ah, yeah. ben her zaman tektim yeah. Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün gecelerden sıkıldım artık dala verelerden yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten <laughs> oh, yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Kribe de bağladı cabluyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, Rota adalar Nuh oh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar geçmiş kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar oh, yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Kribe de bağladı cabluyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, Rota adalar Agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar yakalar Hızımızdan ne oluyor karalar Kribe de bağladı damlu yağgalar Hadi yakalar eğlenelim Yota adalar ruh agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi yakalar her bir yarış yana kadar no yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribede bağladı tablo agalar hadi yağalar eğlenelim öt adalar agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geç bizi kirlenen kafasını oyalar hadi yağalar her bir yarış biz yenene ne kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün Talan'la Valyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayranma ben feyran alem bize hayran Şşş. Rövbas, sizi kardeş kervana takılan zehre yaktaş. İki çarşaf tek gece içim aç. Kuzenimle oluyoruz ay yaş. Bizi çekemeyen anten taksın, aytene söyleyin gemileri yaksın. Keyfime hey! eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı başımız yatsı. Doğa oh! oh! yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar? Tırıbede bağladı camlı yagalar. Hadi yagalar, eğlenelim, oh! röta dalar oh! Agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar <gülüyor> <gülüyor> yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar Tribe de bağladı camlıyor agalar Hadi agalar, eğlenelim Of, agalar, of, oh. agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geç Kirlenen kafasını oyalar Hadi yagalar. Her bir yarış biz yenene kadar ah, siktir Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asiktir ah, Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git ben git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi göklere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden sıkıldım artık artık dalaverelerden yeni bir aksiyona atalım mı ya da geç canım öleceğiz zaten oh, Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe bağladı cabluyu agalar hadi agalar eğlenelim göt adalar ruh oh, agalar bizi yıkamayan adımızı karalar geçmiş bir kafasını oyalar hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no oh, yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe bağladı cabluyu agalar hadi agalar eğlenelim göt Ro agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi küllene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar